8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 207 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 20.711. Halkçılık, bireyler arasında hiçbir ayrım gözetmemek, kişilerin yasalar önünde eşitliğini benimsemek ve egemenliğin halka ait olduğunu kabul etmektir. Buna göre halkçılık ilkesinin toplumda I. Yönetime katılma. 2. Hiçbir kişi ya da gruba ayrıcalık tanımama. 3. Devlet imkanlarından eşit olarak faydalanabilme. Hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenebilir? A. I 2. B. I 3. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap D. 12. 1. 5 yıllık sanayi planı, büyük sermaye ve ileri teknoloji gerektiren projelere, ham maddeleri yurt içinde üretilen ve üretilebilecek tesislere ve bu tesislerin kuruluş kapasitelerinin iç tüketimi karşılayabilecek düzeyde tutulmasına öncelik vermiştir. Bu dönemde 20 fabrikanın kurulması öngörülmüş ve dokuma, cam, kimya ve kağıt sanayinde çok sayıda fabrika açılmıştır. Bu fabrikaların işletme ve yönetimleri Sümerbank'a verilmiş, madencilik ve enerji işlerini yönetmekle Etibank ve Maden Tetkik Arama Enstitüsü görevlendirilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin birinci 5 yıllık sanayi planının uygulanma nedenlerinden biri olduğu söylenebilir? A. Ham madde ihtiyacını ithal ürünlerle karşılamak. B. Ekonomide üretim açısından dışa bağımlılığı azaltmak. C. Yatırımların özel sektör aracılığıyla gerçekleştirilmesini sağlamak. D. Yeraltı kaynaklarının yabancı sermaye eliyle çıkarılmasını teşvik etmek. Cevap B. 13. Bizim toplumumuz için ilim ve fen lüzumlu ise bunları aynı derecede hem erkek ve hem de kadınlarımızın elde etmeleri gerekir. Bundan dolayı kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar ve erkeklerin geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir. Kadınlar toplum yaşamında erkeklerle birlikte yürüyerek birbirinin yardımcısı ve destekçisi olacaklardır. Atatürk'ün 31 Ocak 1923 tarihli İzmir konuşmasıyla I. Kadınların eğitimine gereken önemin verilmesi. 2. Kadın erkek eşitliğine yönelik adımların atılması. 3. Kadınların sosyal hayata aktif katılımının sağlanması. Durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir? A. I 2. B. I 3. C. 2 ve 3.
D, I, 2 ve 3. Cevap D. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 207 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.